Onur Bey, şimdi bu kuraklık mevzusu gündeme geldiğinden beri, bu yeni değil tabii. Yani 3-5 yıldır biz bunu gündemde konuşuyor tüm ülke, dünya. Geldiğinden beri buna paralel hemen beraberinde bir parametrik sigorta diye bir kavram da gündeme geldi. Yani kuraklığı konuşmaya başladı dünya.
Evet.
Konuşmaya başladıktan çok kısa bir zaman sonra parametrik sigortayı konuşmaya başladı. Ve biz parametrik sigorta kavramını kuraklıkla.
Doğru.
Ne demek ve neye göre uygulanan bir sistem? Yani mesela ben bile tam detayını bilmiyorum açıkçası.
Haklısınız. Zaten görece standart sigorta ürünlerine göre çok daha yeni bir yaklaşım. Ve tabii dediğiniz gibi ihtiyaçlar, tabii ki sigorta ürünlerinde ihtiyaçlar tetikliyor. Parametrik sigorta mantık olarak şöyle çalışır Noyan Bey. Kuraklık özelinde gidelim. Farklı türleri de var, farklı alanlarda da kullanılıyor. Diyelim ki bir alanda, bir bölgede, bir ilde ya da bir ülkede üreticilerin toprağındaki nem seviyesinin normal standartlarda hangi eşikler arasında bulunması gerektiği öncelikle belirlenir. Sonra o eşiğin altına düştüğünde herhangi bir zarar ortaya, yani toprak nemini kaybettiğinde, belli eşiğin altına belirlenmiş, önceden belirlenmiş eşiğin altına düştüğünde herhangi bir zarar daha ortaya çıkmış olmasa dahi sigorta, önceden belirlenmiş sigorta bedelleri ödenir. Bu en tarım alanında, kuraklık alanında en yaygın bir şekilde uygulanış tarzı bu. Bunun için tabii çok ileri teknolojik araçlar kullanılıyor ve big data kullanılıyor. Şöyle ki uydulardan bölgesel yağış ve kuraklık analizleri yapılıyor. Ziraat uzmanlarıyla ilgili alanların nem ve toprak ölçümleri yapılıyor. Bunun üzerine projeksiyonlar ve eşikler belirleniyor ve ondan sonra da takibi yapılıyor. Tabii ki yani parametrik sigorta gelecekte insanların, üreticilerin, sanayi tesislerinin bu farklı alanlarda da kullanılabilir. Diyelim ki bir salgın yaşamıştık hatırlarsanız.
Evet.
Salgın sırasında belli bir iş kaybına uğrayan, müşteri kaybına uğrayan bir turizm tesisi de böyle bir sigortadan yararlanabilir. Dolayısıyla bu tip ürünlerin sayısı ve çeşidi artacaktır.
Türkiye'de uygulanıyor mu? Uyguluyor mu?
Türkiye'de az sayıda da olsa bizim şirketimiz bu anlamda öncülerden bir tanesidir. Sebebi de yurt dışında AXA'nın sadece bu alana odaklanmış özel bir şirketi var, AXA Climate adında.
Evet.
Dolayısıyla büyük data takibiyle bu alanda ürünler bir ölçüm ihtiyacı olduğu için Noyan Bey, ölçemediğiniz ve öngöremediğiniz bir riski sigortalayamayacağınız için öncelikle bu ölçümlerin ve şeylerin yapılması gerekiyor. Doğrudur, var ancak sayısı az.
Son